Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzun aradan sonra tekrar sizlerleyim. Ee, buralardan biraz böyle uzaklaşmıştım ama tekrar karşınızdayım. Hem de lütfen, lütfen ama lütfen. Hem de Ayşenaz yapma. Hem de yeni bir ürün deneyeceğiz. Beaulis'in çıkarmış olduğu bu Galaxy, Galaxy koleksiyonu deneyeceğiz sizlerle. Ufak bir çalışma hayatım oldu, bir buçuk aylık. Çok fazla sürmedi. İyi ki de sürmedi. Şu an yine evimdeyim. Kızımla birlikteyim. Şöyle birazcık koleksiyondaki ürünlerden bahsedeceğim. Şöyle bir far paletini aldım. Eyeliner'ını aldım. Krem allığını aldım. Ve bir de fondötenini aldım. Bu fondöten bana uyacak mı uymayacak mı çok aslında e, emin değilim. Tereddütlerim var ama sonuçta yapısına bakacağız. Uymasa da uydurmaya çalışacağız. Sizlerle birlikte bu ürünleri açacağım. Ben daha henüz açmadım. Bu arada fiyatlarını e, şu anda tam olarak bilmiyorum ama e, açarken ürünlerin fiyatlarını şuraya bir yere bırakırım, altına yazarım. Çünkü şu anda bir şey söylerim, yalan yanlış olmasın. Ya bu arada bu videoyu çektiğime şu an çok mutluyum. Çünkü bayağıdır burada yoktum. Özlemişim YouTube'u ya. Gerçekten özlemişim. Şöyle bunu açabilecek bir şey bulmam lazım. Şimdi ürünü sizlerle birlikte açıyorum. Gördüğünüz gibi. Daha ürüne herhangi bir şekilde bakmadım. İçinde ne var ne yok. Pigment nasıl, renkler nasıl bakmadım. İlk açtığımdaki bütün izlenimlerimi sizinle paylaşacağım. İlk önce şöyle büyük bir ayna karşılıyor bizi. İçerisinde de şöyle renkler mevcut. Benim yalnız şu anda en sevdiğim renk şu renk. Ya bu arada şöyle ilk e, açtığım zaman şöyle bir düşünce geldi aklıma. Bu kadar büyük bir palet bence çok daha fazla renk e, skalası olabilirdi. Çünkü gerçekten çok büyük. Şöyle görüyorsunuz, ellerimden anlarsınız. Ama en güzel yanı şurada kocaman bir aynası olması. Gerçekten çok güzel. Ee, en sevdiğim renk şu, şu anlık şu sarı. Daha böyle fosforlu bir sarı olsaymış gerçekten çok güzel olurmuş. Şu rengi de merak ettim. Aslında bunu aydınlatıcı olarak kullanabilir miyim bilmiyorum ama içerisinde böyle kahveler falan var. Deneriz hep birlikte. Şimdi şöyle bir swatchlayayım sizin için tüm renkleri. Şimdi tüm renkleri şöyle <laughs> swatchladım. Nasıl göstereceğim bilmiyorum. Hatta şöyle ayağa kalkayım da tam böyle net göstereyim.
Şunların güzelliğine bakar mısınız? Bu arada pigmentleri gerçekten çok güzel. Yani şu en açık sarıya kadar gerçekten çok güzel.
Anne sileceğim, sileceğim bir.
Ayşe Naz'la birazcık video çekmek zor oluyor biliyorsunuz. Beni takip edenler bilirler.
Anne ben koyumu sileceğim seni.
Şimdi tutturdu. Senin diyor kolunu sileceğim.
Anne koyumu sileceğim.
Şöyle göstersem. Bakın görüyorsunuz değil mi?
Anne koyumu sileceğim.
Ama en sevdiğim renk hangisi oldu biliyor musunuz?
Koyumu sileceğim.
Şunu çok sevdim. Gece mavisi gibi böyle.
Anne koyumu sileceğim.
Gerçekten çok güzel. Getir silelim.
Ben şimdi.
Tamam hadi sil. Tamam, teşekkürler.
İçerideyim.
Şimdi palete baktık. Bir de şöyle bir şu keçeli eyelinerını incelemek istiyorum. Şöyle güzelce açtım. Bu arada renkler çok güzel. Şöyle size göstereyim mi? Wow. Simsiyah gerçekten ve ucu harika. Çok sevdim. Fondötenimizi uygulayalım. Şöyle bendeki rengi yüz otuz bir Ivory. Genelde Ivory rengi bana oluyor. Ama bu olacak mı olmayacak mı tam net emin değilim. Şöyle birazcık aldım. Bakalım açık mı gelecek? Tam mı olacak? Bilmiyorum. Şöyle. Oo, bu bana açık oldu yalnız. Tüh. Neyse ya. Bir şeylerle karıştırıp artık uygulayabiliriz.
Anne uyandı.
Bu arada bunun en büyük özelliği hem fondöten hem de e, concealer olarak kullanmanızmış.
Anne
E, göz altında nasıl duracak onunla birlikte görürüz şimdi. Bu arada kapatıcılık gayet güzel.
uyandı.
Kapatıcılığı çok beğendim. Öyle çok aşırı almamama rağmen gerçekten çok güzel kapatıyor. Bir tık bana açık oldu. Ama onu da allıkla, kontürle bence hallederiz diye düşünüyorum. Şöyle tüm cildime yaydım.
Da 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 da.
Gördüğünüz gibi kapatıcılık gayet güzel. Pudramsı bir yapısı var. Ee, tabii şu an biraz açık gibi ama durdukça, tenimle bütünleştikçe nasıl bir hal alır bilmiyorum. Yine bunu gün içerisinde sizlerle Instagram üzerinden paylaşırım. Şöyle birazcık da şimdi concealer olarak göz altlarıma uygulamak istiyorum. Şöyle çok azıcık alacağım. Gördüğünüz gibi şöyle değdirip güzelce
Du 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 du.
dağıtacağım.
Bebe
Çizgilere dolma yapacak mı, yapmayacak mı? Bunu da gün içinde yine sizlerle paylaşırım. Göz kapaklarımı da güzelce kapatayım. Ama kapatıcılık olarak gerçekten çok güzel, çok beğendim. Böyle özel gün makyajlarında bence, çünkü ben böyle normal günlerde aşırı kapatıcı olan ürünleri kullanmayı sevmiyorum. Ama böyle özel gün makyajlarınızda gerçekten kullanabileceğiniz böyle çok güzel fondötenlerden bir tanesi olabilir. Yapısını çok sevdim. Bilmiyorum, ben Beaulis'in bütün fondötenlerini gerçekten seviyorum. Şöyle göstereyim. Çok da aslında bir eşitsizlik olmadı. Şimdi nasıl bir göz makyajı yapsak bilmiyorum ama beni en çok cezbeden şu iki renkten aslında birazcık kullanmak istiyorum. Önce crease bölgeme şuradaki Mercury rengini birazcık uygulamak istiyorum. Bu arada çok az aldım. Ne kadar pigmentli bilmiyorum. Hemen şöyle crease bölgeme geçeceğim. Bu arada gerçekten çok güzel ürün. Ne kadar alıyorsam o kadarını far, göz farıma, göz kapağıma bırakıyor.
Anne koku yaptım.
Gördüğünüz gibi.
Anne koku.
Merkür rengimi gözümün kavisine, crease bölgesine uyguladım. Böyle çok az az aldığınız zaman tozutma yapmıyor. Hemen şimdi şuradaki rengi uygulamak istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Wow. Yalnız rengin güzelliğine bakar mısınız? Şöyle tüm göz kapağıma uygulamak istiyorum. Şöyle iki gözümün üzerine de yarım tam şuralara getirmeden şuradaki earth rengini uyguladım. Hatta biraz daha yoğunlaştırabilirim. Bence şöyle de olabilir. Islatıp fırçanızı bu şekilde de uygulayabilirsiniz. Daha fazla pigment vereceğinden eminim. Hatta birazcık ıslatıp öyle deneyeceğim fırçamı. Bakalım nasıl bir şey verecek. Tabii. Daha iyi oturuyor far kesinlikle ve rengi daha da koyulaşıyor.
Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi hemen şuradaki Neptün rengini alacağım. Böyle birazcık koyu ama aslında içinde parlamentlik, yani biraz böyle mavilik var. Gece mavisi. Şöyle şu son tarafa eklemek istiyorum. Bakalım nasıl bir... Vay be! Yalnız bir şey değil mi? İnanılmaz güzel renkler. Yani şu iki renge bayıldım. Şöyle oturtuyorum önce. Sonra karıştıracağım. Of, çok güzel yalnız. Bununla çok güzel bir gece makyajı olur, <laughs> ben size söyleyeyim. Şöyle bırakayım bir farımı. Ondan sonra hemen karıştıracağım. Tüm farları güzelce bir karıştırıyorum. Bayağı iddialı bir makyaj oldu. Şöyle karıştırdım. Tabii şuraları temizleyeceğiz birazdan. Şunu da aynı şekilde karıştırıyorum. Şöyle göstereyim. Bu iki renge bayıldım. Tabii diğerlerini de deneriz. Ee, Instagram hesabımdan falan bununla ilgili detaylı bir makyaj mutlaka yaparım. Farklı tonlarda. Şimdi göz altına da birazcık şuradaki Neptün renginden geçmek istiyorum ben. Hafif böyle gece makyajı gibi. Uf, bu renge bayıldım ya. Çok güzel. Birazcık da öteki göze. Şimdi gelelim eyeliner çekmeye. Birazcık şöyle sallayalım. Bakalım eyeliner'ı kolay çekebilecek miyiz? Wow! Yani o kadar rahat ki. Ve bir şey söyleyeyim mi? Simsiyah. Şuraya bakar mısınız? Bayıldım. Sürümü çok rahat. İyice bozmayayım da. Vay be. Favori e, eyeliner'ım oldu diyebilirim. Çok güzel. Sürümü çok rahat. Ucunun bu şekilde uzun olması aynı zamanda sizin çok rahat bir kuyruk yapmanızı sağlıyor. Bu arada buraya sürmüştüm ya, bakalım herhangi bir oynama oluyor mu? Vallahi olmuyor. Aynı zamanda simsiyah bir ürün. Valla e, eyeliner'a bayıldım. Kesinlikle alın ve kullanın. Şimdi e, göz makyajımızı yaptık. Eyeliner'ımızı sürdük. Fondötenimizi uyguladık. Bu arada fondöten fark ettiyseniz durdukça benim tenimle aynı rengi aldı. Şöyle bir krem allığını aldım. Bendeki numarası beş yüz on iki Dusty Pink. Ee, şimdi bunu ben şöyle elimle koyacağım ama fırçayla yedireceğim. Bu arada sert gibi ama sürerken çok böyle yumuşak, rahat. Şöyle şuralarıma bırakacağım ürünü. Şöyle güzelce bırakalım. Hemen uygulamaya geçiyorum. Şöyle sert bir fondöten fırçasıyla ürünü uygulayacağım. Böyle hafif güneşten yanarsınız ya denizde. Öyle bir his bırakıyor bence ve tam istediğim renk. Bu arada ürün o kadar böyle aşırı pembe değil. Ben gördüğünüz ürünü ne kadar aldım ve şu doğal duruşa bakar mısınız? Çok güzel, çok sevdim. Böyle tam güneşte yanmışsınız. Bebek bebek böyle pembe yanaklar. Çok sevdim, çok güzel oldu. Rujunu almadım bu arada. Ruj çünkü kiremit rengi bir ruj vardı böyle. Ben de olanların çoğu zaten o renk. O yüzden ben şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Bu allığı bir de ruj olarak deneyeceğim. Tabii dudaklarınızı mutlaka nemlendirin. Bu arada kokusu çok güzelmiş. Of, bayıldım. Ya bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben biraz şöyle göz kenarlarıma da böyle bir şeyler geçmek istiyorum. Highlighter falan gibi. Şu paletin şuradaki beyaz gibi bir kısmı var ya, çok fazla böyle karıştırmayacağım. Şimdi şöyle bir bak. Evet, harika. Çok fazla karıştırmayacağım ve şöyle göz pınarlarıma uygulayacağım. Bakın oradaki böyle ışıltılı renkten geçebilirsiniz. Hafif böyle grimsilik var ama çok da rahatsız etmiyor. Ve bu dört ürünle bence harika bir makyaj yaptık. Şöyle makyajımı da yakından göstereyim size.
Ben bu ürünleri, bu koleksiyonu çok sevdim. Özellikle şu allık beni çok mutlu etti. Şu doğallığa bakar mısınız? Hem dudak hem yanaklardaki doğallık. Tek ürünü atın çantanıza, hem allık hem de ruj olarak kullanın. Fondöten rengi de ilk etapta açık geldi sandım ama kesinlikle cildimle bütünleşti. Ee, zaten şunu söylemeye hiç gerek yok. Bayıldım. Bundan sonra favori eyeliner'ım. Ee, palette dediğim gibi şu büyüklüğe rağmen daha fazla renk skalası beklerdim. Ama içerisindeki renkler de harika. Bu diğer toprak tonlarda da Instagram üzerinden Reels videoları çekerim. Onları da isterseniz bakarsınız. Instagram hesabımı da buraya bırakacağım. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.